Veri merkezi nedir? Bir veri merkezi bir kuruluşun BT operasyonlarını ve ekipmanlarını barındıran teknik bir tesistir ve verileri depoladığı, yönettiği ve dağıttığı yerdir. Veri merkezleri bir ağın en kritik sistemlerini barındırır ve iş sürekliliği ile operasyonlar için hayati öneme sahiptir. Bu nedenle veri merkezlerinin verimliliği, optimizasyonu, güvenilirliği ve güvenliği günümüz işletmeleri için kritik öneme sahiptir. Bir veri merkezi birincil işlevine bağlı olarak değişebilir ancak genellikle aşağıdaki dört kategoriden biri tarafından desteklenir ve yönetilir. Kurumsal, çok kiracılı veri merkezi ve kolokasyon tesisleri, hiper büyüklük ve bulut taşıyıcı ve servis sağlayıcıları. Veri merkezi içinde aşağıdaki teknik alanlar ve alt sistemler operasyon personeli tarafından yönetilir. Fiziksel güvenlik sistemleri, ağ ve BT sistemleri, güç kaynakları, çevresel kontrol, performans ve operasyon yönetimi. Bu alt sistemler şu zorluklarla çevrilebilir: risk yönetimi, ağ geçişi, güç optimizasyonu, temel verimlilik, DCIM etkinleştirmesi. Bu video veri merkezinin bu çevrelerdeki zorluklara giriş sağlayacaktır. Veri merkezi fiziksel güvenilirlik altı katmanlı bir yaklaşımla makro bölümlendirme ile ele alınır. Çevre ilk savunma hattıdır. Temiz bölge, cephe, resepsiyon, servis koridoru, veri salonu, veri kabini. Veri merkezinin ağ, BT ve yapılandırılmış kablolama sistemlerine giriş odasında başlar ve ana dağıtım alanlarına, yatay dağıtım alanlarına, ardından ekipman dağıtım alanlarına kadar devam eder. Veri merkezinin işleyişi için kritik olan akıllı güç zinciri, şebekeden gelen orta gerilim girişi, yedek jeneratörler, batarya odaları, UPS sistemleri, zemin altı ve tavan üstü güç dağıtımı, kabin seviyesinde ölçülen ve izlenen PDU'lar ve son olarak yönetilen BT ekipmanlarına güç iletimi içerir. Veri merkezinin çevresel kontrolü soğutma tesisinden başlar. Ardından bilgisayar odası, klima, hava işletme ünitelerine geçer. Veri salonlarına geçer ve veri salonlarına yönlendirilir. Yönlendirilen hava akışıyla sıcak bölgeleri soğutmak için bir dizi kapalı soğutma teknolojisi kullanılır. Bu sistem değişken BT yüklerinin oluşturduğu sıcaklıkların dikkatli şekilde yönetilmesini sağlar. Son olarak bu benzersiz teknik operasyon, varlık yönetimi, güç izleme, çevresel izleme, değişiklik yönetimi ve kapasite planlaması ile ilgilenen veri merkezi altyapı yönetimi süreçlerini gerektirir. Böylece maksimum çalışma süresi, ölçeklendirilebilirlik ve performans sağlanır. Daha detaylı bilgi, web semineri ve teknik raporlar anixter.com/datacenter adresinde bulunabilir.